Birlikte büyük bir mücadele. Ailelerini görmek için savaşıyorlar. Ve ilk olarak Hilmi Cem Adem'e karşı. Hilmi Cem'in üç, Adem'in tam dokuz hakkı var. Hazır. Büyük bir mücadele. İkisi de her şeylerini ortaya koyuyor. Hilmi Cem önde. Hilmi Cem önde. Kutuları vura vura masanın dışına atmaları gerekiyor. Hilmi Cem birinciyi attı. Hilmi Cem kazandı. Hilmi Cem kazandı. Hilmi Cem üç hakla devam ediyor. Adem'in sekiz hakkı kaldı. Dominik'te aileler için büyük mücadele. Şimdi Turabi Hilmi Cem'e karşı. Hazır.
Haydi Hilmi!
Turabi'nin beş, Hilmi Cem'in üç hakkı var.
Bravo! Çok iyi.
Hilmi Cem az farklı önde. Hilmi Cem atışlara başladı. Hilmi Cem. Turabi. Hilmi Cem birinciyi düşürdü. Hilmi Cem avantajlı. Turabi. İşi çok zor. Hilmi Cem. Hilmi Cem kazandı. Hilmi Cem kazandı. Dominik'te Ümit Karan için son şans. Ümit Karan Hilmi Cem'e karşı. Ümit kazanırsa elenecek. Kazanmaktan başka şansı yok ve Ümit Karan Hilmi Cem'e karşı. Hazır. Ümit kaybederse elenecek. Ve Ümit Karan Hilmi Cem'e karşı. Hilmi Cem az farklı önde.
Hilmicem. Mükemmel bir atış. Yine çok iyi. Ümit de iyi. Hilmicem birinci devirde. Hilmicem. Ve hilmicem kazandı. Ümit Karan veda ediyor. Hilmi Cem'in şu anda üç hakkı daha var. Ümit Karan veda etti. Dominik'te şimdi çok önemli bir mücadele. Hilmicem Adem'e karşı. Hilmi Cem'in şu anda üç, Adem'in tam yedi hakkı var. Hazır. Evet, üçe yedi şu anda haklar. Turabi'nin de dört hakkı var. Evet, Hilmicem önde. Hilmicem. Evet, mükemmel iki atış. En iyi atışlar. Hilmicem kazandı. Muhteşem atışlar gerçekten. Adem'in altı hakkı kaldı. Hilmi Cem'in üç. Turabi dört. Turabi Hilmi Cem'e karşı. Erkeklerdeki finalistleri arıyoruz. Turabi'nin üç, Hilmi Cem'in üç hakkı var. Hazır. Adem altı. İkisi de üçerde şu anda. Hilmicem bugün kaybetmedi hiç. Evet, Hilmicem önde. Turabi de geliyor. Şimdi çok az fark var. Evet, ikisi de atmaya başladı. Evet, avantaj Hilmi Cem'de. Hilmicem birinci devirde. Hilmicem kazandı. Hilmicem kazandı. Turabi ikiye düştü. Hilmicem üç, Adem altı. Adem Hilmicem mücadelesi. Dominik'te her sayı çok önemli. Adem'in altı, Hilmi Cem'in üç hakkı var. Hilmicem bugün hiç kaybetmedi. Hazır. Gerçekten bugün sembol oyunu zevk veriyor, heyecan veriyor. Mükemmel performanslar seyrediyoruz.
Az farkla Hilmi Cem. Adem çok iyi çıktı sudan. Şimdi beraberler. Hilmi Cem yine mükemmel vurdu. Hilmi Cem'in bir kaldı. Hilmi Cem kazandı. Hilmi Cem kazandı. Dominik'te Turabi için son şans. Hilmi Cem'in üç, Turabi'nin bir hakkı var. Şimdi Hilmi Cem Turabi'ye karşı. Hazır. Turabi önde.
Aynısı, stres yok.
Hilmi Cem de geldi.
Hiç bozma. Ekstra hiçbir şey yapma. Öndesin. Öndesin.
Hilmi Cem az farklı önde. Hilmi Cem hiç kaybetmedi bugün. Atışlara başladı. Evet Hilmi Cem. Hilmi Cem bir tane kaldı. Turabi bıraktı adeta ve Hilmi Cem kazandı. Hilmi Cem kazandı. Hilmi Cem finalde. Finalin adı Adem Hilmi Cem.
Kardeşim tebrik ederim.